Küçük Kadınlar. Gerçek zenginlik kalpte saklı olan sevgidir. Kışın en soğuk gecesiydi. Pencerenin önünde dışarıda yavaşça yağan kar taneleri küçük bir evin camında ince desenler oluşturuyordu. Ev eskiydi ama içindeki sıcaklık dışarıdaki soğuğu unutturuyordu. Şöminenin başında dört genç kız oturuyordu. Dört küçük kadın. Meg, Jo, Beth ve Amy. Alevlerin dans eden ışığı onların yüzlerinde turuncu gölgeler bırakıyordu. Meg sessizce örgüsünü örüyordu. Jo dizlerinin üzerinde bir kitap tutuyordu. Beth kucağındaki kediyi okşarken hafifçe mırıldanıyordu. Amy ise aynadaki yansımasına bakıyor, burnunu hafifçe kaldırıyordu. "Bu Noel çok sıkıcı olacak," dedi Amy dudaklarını büzerek. "Ne hediye, ne eğlence, ne de yeni bir elbise." Jo gözlerini kitaptan kaldırmadan mırıldandı. "Hediyeye ihtiyacımız yok. Babamız savaşta. Biz de burada huzur içindeyiz. Bu yeterli." Amy sinirle kaşlarını çattı. "Ama ben hediye almak istiyorum. Bir ressamın elleri soğuk olmamalı. Yeni bir eldivenim bile yok." Meg başını kaldırdı. Yumuşak bir sesle konuştu. "Amy, şükretmeyi bilmeliyiz. Annemiz sabahtan akşama kadar bizim için çalışıyor." Jo kitabını kapattı. Başını kaldırdı. "Ben savaşta olsaydım babama yardım ederdim. Kadınlar da güçlüdür. Sadece kimse bize inanmaz." Beth sessizce elindeki kediyi okşamayı bırakıp yavaş bir sesle fısıldadı. "Jo, sen zaten güçlü bir kadınsın. Kelimelerinle savaşabilirsin." Jo kardeşine baktı. Beth'in gözleri alevlerin yansımasıyla parlıyordu. O an Joe'nun içinde bir şey kıpırdadı. Belki de ilk defa kendi kaderini değiştirebileceğine inandı. Kapıdan bir rüzgar esti. Anneleri Marmee içeri girdi. Üzerinde kalın bir pelerin, yüzünde yorgun ama şefkatli bir ifade vardı. "Kızlarım," dedi nefeslenerek. "Bugün yoksul bir aileyi ziyaret ettim. Küçük çocuklar açtı. Onlara biraz ekmek ve battaniye verdim." Amy hemen yerinden kalktı. "Peki anne, bizim Noel yemeğimiz ne olacak?" Marmee gülümsedi. Küçük kızının saçını okşadı. "Belki bu Noel'de kendi yemeğimizi onlarla paylaşırız. Onlara vereceğimiz mutluluk bizim yemeğimizden daha doyurucu olur." Odada sessizlik oldu. Bir an herkes birbirine baktı. Sonra Beth sessizce ayağa kalktı. "Ben yemeğin bir kısmını paketleyeyim anne."
Joe derin bir nefes aldı. Tamam, ben de gidip yardım edeceğim. Kısa süre sonra dört kardeş ve anneleri ellerinde küçük sepetlerle karın içine çıktılar. Soğuk yüzlerini kesiyor ama içlerini ısıtan bir şey vardı. Paylaşmanın huzuru. Yoksul ailenin evi karanlık, pencereleri buz tutmuştu. Kapıyı çaldıklarında içeriden kısık bir ses geldi. Kim o? Komşunuz Marmi dedi anne. Size biraz yiyecek getirdik. Kapı açıldı. İçeride bir kadın yerde oturan üç çocukla birlikteydi. Çocuklardan biri ağlıyordu. Diğeri annesine sarılmıştı. Marmi eğildi, ekmek sepetini uzattı. Meg battaniyeyi yere serdi. Beth çocuklara sıcak bir şarkı mırıldandı. Amy'nin gözleri dolmuştu. Başını eğdi. Dönüş yolunda Joe sessizdi. Beth onun elini tuttu. Ne düşünüyorsun Joe? Belki bir gün yazdığım bir hikaye bu geceki gibi birine umut olur. O günden sonra Joe'nun odası küçük bir çalışma odasına dönüştü. Masasında eski bir defter, ucunda eğrilmiş bir kalem, az miktarda mürekkep. Ama Joe'nun hayal gücü sınırsızdı. Her gece mum ışığında yazıyor, kendi kahramanlarını yaratıyordu. Meg zarif ve sabırlı bir kadın olacak, Amy sanatla dolu bir ruh. Beth iyiliğin sembolü. Beth çoğu zaman Joe'nun yanında olurdu. Piyanonun başına oturur, Joe yazarken sessizce müzik çalardı. O müzik kelimelerin yankısı gibi evin içinde dolaşırdı. Meg dikiş dikiyor, arada başını kaldırıp kardeşlerine bakıyordu. Bir gün hepimiz büyüyeceğiz dedi yavaşça. Ama birbirimizi unutmayacağız değil mi? Joe kalemini havaya kaldırıp gülümsedi. Asla, ben hepinizi bir kitapta yaşatacağım. Bir akşam Meg, zengin komşuların evinde düzenlenecek bir baloya davet edildi. Elbisesi yoktu ama Joe hemen bir plan yaptı. Benim eski elbisemi giyersin. Biraz diker süsleriz. Hem seni tanımazlar bile. Meg gülümsedi. Ama Joe sen ne yapacaksın? Ben de erkek kılığına girerim. Böylece kimse bizi ayırt edemez. O gece balo salonu ışıl ışıldı. Kristal avizeler, gümüş tabaklar, rengarenk elbiseler. Meg zarif adımlarla dans ederken Joe bir köşede durmuş yeni tanıştığı Lori ile konuşuyordu. Lori komşuları Bay Lawrence'ın torunuydu. Genç, kibar ve biraz da utangaç. Siz hiç diğer kızlara benzemiyorsunuz dedi gülümseyerek. Ben zaten benzemem dedi Joe. Kendim gibiyim. Bu da bana yeter. Lori o anda ona hayran kaldı. O gece iki ruh birbirine dokundu. Sessizce, fark ettirmeden. Belki dostluktu bu, belki daha fazlası.
Bir sabah kapı çalındı. Postacı annelerine bir mektup getirmişti. Marmie'nin elleri titriyordu. Mektubu açtığında yüzü soldu. Kızlar, babanız hastanede, yaralanmış. Ev bir anda sessizliğe gömüldü. Joe ayağa kalktı. Derin bir nefes aldı. Sonra odasına girdi. Aynanın karşısına geçti. Uzun, kalın saçlarını bir anda kesti. Kardeşleri şaşkınlıkla baktı. Joe, ne yaptın? Saçlarımı sattım. Annem babamın yanına gidebilsin diye. Meg ağladı. Amy'nin yüzü buruştu. Beth Joe'ya sarıldı. Sen bir kahramansın Joe, dedi Beth. Joe gülümsedi ama içi yanıyordu. Saçları kesilmişti ama içinde yepyeni bir cesaret vardı. Marmie o sabah erkenden hazırlanmıştı. Elinde küçük bir valiz, gözlerinde kararlılıkla karışık bir endişe vardı. Kızlarını tek tek kucakladı. Kızlarım, dedi yavaşça. Babanızın yanına gitmem gerek. Siz birbirinize iyi bakın. Joe annesinin elini tuttu. Git anne, babamı getir bize. Biz burada her şeyi hallederiz. Marmie gözlerinden yaş süzülürken gülümsedi. Sen çok güçlü bir kızsın Joe. Kalemini bırakma. Kalem bazen dua etmek gibidir. Kapı kapandı. Kar sabahın sessizliğinde yavaşça düşüyordu. Joe pencerenin önünde uzun süre annesinin uzaklaşan silüetini izledi. Bir an içinden bir fısıltı geçti. Bazen insan en çok sevdiği kişiyi beklerken büyür. O günden sonra evde sessizlik yer etti. Meg sabahları dikiş işine gidiyor, Amy resim yapmaya çalışıyor, Beth ise evi derleyip toparlıyordu. Ama akşam olunca hepsi aynı köşede toplanıyor, annelerinden gelen mektubu birlikte okuyorlardı. Marmie'nin mektupları kelimelerden çok dua gibiydi. Kızlarım, babanızın durumu iyiye gidiyor. Dualarınız onu ayakta tutuyor. Her satırda bir umut vardı. Ama Joe her gece defterine başka bir dua yazardı. Tanrım, babamı bize geri getir. Annemi koru ve bizi birbirimize bağlı tut. O gecelerden birinde Joe karın altında dışarı çıktı. Kafasını dağıtmak istiyordu. Bahçede yürürken birinin piyanodan gelen melodileri dinlediğini fark etti. Lori elinde bir kitapla bankta oturuyordu. "Ne yapıyorsun burada? Üşüyeceksin," dedi Joe. "Sessizliği dinliyorum," dedi Lori gülümseyerek. "Bazen sessizlik konuşmaktan daha iyi gelir." Joe oturdu yanına. Bir süre konuşmadılar. Kar taneleri saçlarına düşüyordu. Lori sessizliği bozdu. "Joe, senin gibi biriyle konuşmak kolay. Sanki yıllardır tanıyorum seni." "Benimle herkes konuşmaz," dedi Joe gülümseyerek. "Biraz sert biri olduğumu söylerler." "Belki sertsin ama samimisin." Bir süre sonra Lori elini cebine attı. Küçük bir not defteri çıkardı.
Bazen ben de yazarım ama kimseye göstermem. Neden? Çünkü kelimeler bazen insanı açık eder. Joe gülümsedi. Açık etsin. Belki de bu dünyada dürüst olmanın en iyi yolu kelimelerdir. Lori ona baktı, uzun uzun. O an içinden geçen cümleyi söylemedi. Belki bir gün seni sevdiğimi de yazarım. Bir sabah Beth yataktan kalkamadı. Yüzü bembeyaz, elleri buz gibiydi. Sadece biraz yorgunum dedi zayıf bir sesle. Ama Joe anladı. Bir şeyler yolunda değildi. Doktor geldi. Kız kardeşler sessizce kapının önünde bekledi. Kapı açıldığında doktorun sesi kısık ve ciddi çıkıyordu. Zayıf düşmüş, dinlenmesi gerek. Marmie'ye mektup gönderildi. Ama mektup gidene kadar Beth'in durumu daha da kötüleşti. Joe gece gündüz onun başında kaldı. Ona hikayeler okuyor, elini hiç bırakmıyordu. Bir akşam Beth fısıldadı. Joe, bir şarkı çalar mısın? Piyanoyu çok özledim. Joe gözyaşlarını silip başını salladı. Beth, sen çalmalısın, ben değil. Ama Beth başını hafifçe iki yana salladı. Artık parmaklarım eskisi kadar güçlü değil. Joe oturdu piyanonun başına. Beth'in en sevdiği ezgiyi çaldı. Evin içinde melodi yankılanırken dışarıda kar sessizce yağıyordu. Her nota bir dua gibiydi. Gece olduğunda Joe pencereden dışarı baktı. Beth uyuyordu. Joe defterine yazdı. Eğer Tanrı bir mucize verirse onu Beth'e versin. O gece uyuyamadı. Sabah olduğunda kapı çalındı. Lori elinde büyük bir örtüyle içeri girdi. Bu senin için değil dedi. Beth için. Örtünün altından eski bir piyano çıktı. Deden, Bay Lawrence bunu ona vermemi söyledi. Joe ağladı. Beth piyanonun başına oturduğunda gözleri yeniden ışıldadı. Zayıf elleriyle ilk notayı çaldı. Müziği titrek ama ruhu canlıydı. O an herkes evin içinde bir meleğin varlığını hissetti. Bir hafta sonra kapı çaldı. Marmie dönmüştü. Yorgundu ama huzurluydu. Babalarının durumu iyiye gitmişti. Kızlarını tek tek kucakladı. Ama Beth'in zayıflığını görünce gözleri doldu. Ah benim güzel kızım. Beth annesinin elini tuttu. Artık daha iyiyim anne. Sen yanımdayken her şey güzel. Ev bir süreliğine yeniden canlandı. Mac gülüyordu. Emir resim yapıyordu. Joe yazıyordu. Ama Joe geceleri hala Beth'in yanına gidip dua ediyordu. Beth bir sabah ona baktı ve fısıldadı. Joe, ne olursa olsun yazmayı bırakma. Ama sen olmazsan kelimelerim eksik olur. Belki kelimelerinle beni yaşatırsın. Joe ağladı. O gece defterine sadece bir cümle yazdı. Beth'in müziği artık sessiz ama kalbimizde çalmaya devam ediyor.
Aylar geçti. Evde yeni bir heyecan vardı. Meg evleniyordu. Küçük ev çiçeklerle süslenmişti. Beth piyanonun başında, Amy elinde çiçeklerle dolaşıyordu. Marmee duvağı düzeltirken fısıldadı. Unutma kızım, gerçek evlilik sabır ister. Ama sevgi varsa her şey kolaylaşır. Meg gülümsedi. Anne, ben parayı değil, sevgiyi seçtim. Tören sadeydi ama kalptendi. Joe kardeşinin mutluluğuna sevindi. Ama içinde sessiz bir hüzün vardı. Birlikte büyüdük. Şimdi yavaş yavaş ayrılıyoruz. Lori onun yanına geldi. Büyümek bazen yalnız kalmaktır Joe. Biliyorum dedi Joe, gözleri dolarak. Ama yalnızlık da öğretir insana. O gece ev sessizdi. Beth hafif bir melodi çaldı. Amy mum ışığında kardeşlerinin resmini yaptı. Ve Joe defterine yazdı. Aile bazen sessiz bir dua, bazen de gidenin ardından kalandır. Amy'nin gözleri uzaklara bakıyordu. Ressam olmak istiyordu. Ama küçük evde hayalleri büyümek için fazla dardı. Bir gün Bay Lawrence Marmie'ye geldi. Torunum Lori Avrupa'ya gidiyor. Belki Amy de onunla gitmek ister. Amy heyecanla doğruldu. Gerçekten mi? Avrupa. Marmee tereddüt etti ama Amy'nin gözlerindeki ışığı görünce başını salladı. Git kızım ama kim olduğunu unutma. Amy Joe'ya sarıldı. Sana döndüğümde bir tablo çizeceğim. Adı KüçükKadınlar olacak. Joe gülümsedi. Sakın değişme Amy. Avrupa bile seni değiştirmesin. Ve o gidiş ailenin içinden bir renk eksiltti. Ev sessizleşti ama bir yerde yeni bir hikaye başlıyordu. Avrupa'da Paris'in gri sabahlarında Lori yalnız yürüyordu. Caddeler kalabalıktı ama onun içi bomboştu. Bir kafeye oturdu. Önüne konan kahveye dokunmadı bile. Joe'nun mektubunu defalarca okudu. Her satır kalbine dokunuyordu ama aynı zamanda uzak hissettiriyordu. Joe, neden bana kalbini kapattın? Bir zamanlar onun kahkahası evin duvarlarında yankılanırdı. Oysa şimdi sadece sessizlik vardı. Joe'nun özgürlüğüne hayrandı. Ama o özgürlük onu Lori'den uzaklaştırmıştı. Kafede otururken bir resim defteri dikkatini çekti. Bir kadın pencere kenarına oturmuştu. Kısa sarı saçları, zarif elleriyle fırçayı tutuşu. Bu Amy'ydi. Amy başını kaldırdı, gülümsedi.
Lori, sen burada ne arıyorsun? Kaçıyorum galiba. Neden? Birinden ve belki de kendimden. Amy sessizce gülümsedi. O halde burada kal. Paris kaçanlara iyi gelir. Lori şaşırdı. Amy değişmişti. Eskisi gibi şımarık bir kız değil, olgun bir kadındı. Ellerinde boya lekeleri, gözlerinde ciddiyet vardı. Günler geçtikçe birlikte yürüdüler, konuştular. Sanat, müzik, aşk, hayal kırıklıkları. Bir sabah Sen Nehri kıyısında yürürlerken Amy durdu. Lori, seni hep Joe'nun gölgesinde olarak tanıdım. Ama artık sen kendi ışığını bulmuşsun. Lori ona baktı. Sen de artık küçük bir kız değilsin Amy. Hayat seni zarafetle büyütmüş. Aralarında sessiz ama derin bir bağ kuruldu. Ve Lori o gece defterine şunu yazdı. Belki Joe kalbimin ilk şiiriydi. Ama Amy son cümlem olacak. O sırada Joe evde sessizliğe alışmaya çalışıyordu. Meg evliydi. Amy Avrupa'daydı. Beth ise gün geçtikçe zayıflıyordu. Evdeki saat tıkırtısı bile artık ona ağır geliyordu. Joe her sabah yazı masasının başına oturuyor ama kelimeler gelmiyordu. Pencereden dışarı baktı. Kar tanelerinin süzülüşünü izledi. Kendi kendine mırıldandı. Belki de artık söyleyecek sözüm kalmadı. Bir gün postacı geldi. Elinde bir zarf vardı. Üzerinde Almanya damgası. Joe heyecanla açtı. Sevgili Joe, yazılarında içtenlik var. Cesaretin satır aralarında parlıyor. Eğer bir gün kendine inanmayı bırakırsan, kelimelerin seni yeniden bulacaktır. Profesör Ber. Joe zarfı göğsüne bastırdı. İlk defa biri onu sadece bir kadın olarak değil, bir düşünür olarak görüyordu. Bir dost, bir yoldaş, belki de bir ruh eşi. Kış sert geçti o yıl. Beth'in hastalığı ağırlaştı. Yüzü solgundu. Sesi neredeyse fısıltı kadar çıkıyordu. Ama hala gülümseyebiliyordu. Joe başucundan ayrılmıyordu. Beth bazen uykudan uyanıp Joe'ya bakardı. Joe, bana bir hikaye anlat. Hangisini istersin? O küçük kızın gökyüzüne mektup yolladığı hikayeyi. Joe derin bir nefes aldı. Usulca anlatmaya başladı. Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Her gece Tanrı'ya bir mektup yazar, yıldızlara bırakırmış. Mektuplar geri dönmezmiş ama bir gün gökyüzünden bir melodi duymuş. Beth'in gözleri doldu. Demek mektuplar boşa gitmiyor değil mi? Hayır Beth, hiçbir dua boşa gitmez. Bir sabah Joe uykusundan Beth'in elinin soğukluğuyla uyandı. Beth sessizce gitmişti. Pencereden içeri gün ışığı doluyordu. Joe onun yanında oturdu, saçlarını okşadı.
Artık acı çekmiyorsun değil mi? O gün defterine sadece bir satır yazdı. Beth'in sesi rüzgarda ama kalbim hala onun melodisiyle atıyor. Aylar geçti. Ev yeniden dolmaya başladı. Babaları iyileşmiş, Meg'in bebekleri doğmuş, Amy Avrupa'dan dönmüştü. Amy'nin parmakları boya izleriyle kaplıydı. Ama yüzü mutlulukla ışıldıyordu. Lori de yanındaydı. Joe onları görünce içten içe gülümsedi. "İkiniz de değişmişsiniz," dedi. "Belki de büyümek, sevmeyi öğrenmektir," dedi Lori. Joe onları izlerken Beth'in sesi kulağında yankılandı. "Mutlu ol Joe." Bir bahar günüydü. Hava açık, gökyüzü saf mavi. Joe evin verandasında otururken yoldan tanıdık bir silüet belirdi. Profesör Berdi. Elinde küçük bir kitap, yüzünde utangaç bir tebessüm vardı. "Sözümü tuttum Joe, yazdıklarını bastırdılar." Joe şaşkınlıkla kitabı aldı. Sayfaları çevirdi. Kendi kelimelerini okurken ağladı. "Benim hikayem. Bizim hikayemiz." Profesör yumuşak bir sesle konuştu. "Bir hikaye yalnızca kelimelerden ibaret değildir Joe. Kalbini koymuşsun. O yüzden bu kitap nefes alıyor." Joe sessizce baktı ona. "Beth için yazdım ama artık anlıyorum, herkes içinmiş." Ber gülümsedi ve kendin için. Çünkü bazen en zor affedilen insanın kendi kalbidir. Rüzgar ağaçların arasından geçti, sayfaları çevirdi. O anda gökyüzü sanki Beth'in melodisini taşıyordu. Joe gözlerini kapattı, içinden fısıldadı. "Teşekkür ederim." Zaman aktı. Meg çocuklarıyla sessiz mutluluk içindeydi. Amy resimlerini sergiliyor, Lori yanında gururla izliyordu. Joe evin önündeki verandada oturmuş yazıyordu. Defterinin kapağında şu yazıyordu: KüçükKadınlar. Güneş batarken Marmee yanına geldi. "Kızım, hala yazıyor musun?" "Her gün biraz anne. Çünkü yazmak sevdiklerimi yaşatmanın bir yolu." Marmee onun omzuna elini koydu. "Mutlu musun Joe?" "Evet anne, artık biliyorum. Mutluluk bir rüya değil, sevdiklerin yanındayken nefes alabilmektir." Rüzgar Beth'in eski melodisini getirdi. Amy'nin tabloları salonda, Lori'nin kahkahası bahçede yankılandı. Joe defterini kapattı. Gökyüzüne baktı. Hayatta en büyük zenginlik birbirine sımsıkı sarılan bir ailedir. Ve o an Joe'nun kaleminden son satır döküldü. Bir zamanlar dört küçük kadın vardı ve onların sevgisi bir ömür sürdü.
Ve işte böyle. Dört küçük kadın, dört kalp, dört farklı yol. Ama hepsini bir arada tutan tek şey vardı: sevgi. Meg, sabrın ve sorumluluğun simgesi oldu. Joe kelimeleriyle dünyayı aydınlattı. Beth, iyiliğin ve sessiz kahramanlığın adıydı. Amy ise güzelliği ve zarafetiyle yaşamı renklendirdi. Yıllar geçti, hayat değişti. Zaman herkesi başka yönlere savurdu. Ama onların hikayesi bir evin sıcak köşesinde hala yankılanıyor. Bir anne gülümserken, bir kız kardeş sarılırken, bir çocuk defterine ilk hikayesini yazarken. Belki de Joe'nun kaleminden dökülen o cümle hala fısıldıyor. Hayatta en büyük zenginlik birbirine sımsıkı sarılan bir ailedir. Şimdi gözlerini kapat. Dışarıda kar sessizce yağıyor. Bir yerlerde eski bir piyanodan Beth'in melodisi duyuluyor. Joe yazı masasının başında mum ışığıyla notlarını düzenliyor. Amy fırçasını temizliyor. Lori uzaktan onları izliyor ve Marmee şöminenin önünde gülümseyerek hepsine bakıyor. Küçük kadınlar büyüdü ama onların hikayesi hiç yaşlanmadı. Çünkü sevgi zamanı bile aşan bir şeydir. Şimdi derin bir nefes al. Belki de senin içinde bir Joe var yazmak isteyen. Ya da bir Beth, sessizce iyilik yapan. Ya da bir Amy, güzelliği arayan. Ya da bir Meg, sevdiklerine sarılan. Hepsi senin içinde, hepsi bizde. Ve bu gece onların hikayesiyle kalbimiz biraz daha ısındı. İyi geceler küçük kadınlar. Işıklarınız hiç sönmesin.